Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi banyodayız. Ben bir şey aldım. Daha doğrusu ben değil, annem bir şey aldı. Ben de dedim ki tamam, o zaman ben size doğrusunu göstereceğim. Şaka, böyle olmadı tabii de. Şimdi annem ne aldı biliyor musunuz? Tarararam. Ailemizin yeni üyesi. Benden daha çok sevilen Dyson Airwrap. Neyse. Şimdi şöyle bir şey var. Bizim ailedeki tüm kadınlar bir şey alınca hepsi birlikte alıyor. Okey, tamam mı? Yine öyle oldu. Tüm ailedeki herkes, ailemizdeki herkes bu hafta Dyson Airwrap aldı. Ama hiçbir memnun değil. Çünkü kullanmayı bilmiyorlar. Ben de dedim ki şimdi görün, sıra bende. Annem falan da kullandı. Hepsi dediler ki yani verdiğimiz parayı hak etmiyor. Dedim ki pardon. Nasıl yani? Ve makyajım burada çok kötü çıkıyor. Çünkü ışıktan dolayı. Aslında böyle değil. Haberiniz olsun. Neyse. Şimdi ben bunu açacağım ve devam edeceğiz. Şimdi ben zaten bu kutunun içinde şunlardan izleyerek öğrendim bir şeyler. Bu biliyorsunuz ki temel olanı. Her şeyi buna takıyoruz. Benim saçım ince telli ve çok tamam. Yani şu anda o kadar çok değil çünkü boyadan dolayı falan çok yıprandı. Beni izleyen eğer 18 yaş altı kız varsa ya da 18-25 aralığında bir kız, saçınızı lütfen açtırmayın. Çok kötü bir durum. Annem bunu izleyince diyecek ki ne oldu? Her neyse. Şimdi bakın. Ya bu ya da bu, tamam mı? Bunu tamamen şu anda yani rastgele yapılan bir seçim bu. Hiç emin değilim. Birisi kalın telli saçlar için, birisi de ince telli saçlar için. Ama hangisinin hangisi için olduğunu bilmiyorum. İkisi de kurutup düzleştiriyor diye biliyorum. Bu yüzden emin değilim. Hangisi saçımı acıtmazsa onu kullanacağım sanırım. Pek bir emin değilim. Bu saçımızı kurutuyor. Tamam mı? Ama ben sanırım şimdi onu kullanmayacağım. Çünkü zaten nemli olması gerekiyor saç. Ve benim saçım duştan çıktım. Bir saat falan oldu nemli. Çünkü kurumuyor.
Neyse. Maşa kullanmayacağım ben. Tamam mı? Ama yine de göstereyim size. Bu ince maşa. Annem maşasını kullandı bu arada. Ama beğenmedi çünkü yapmayı bilmiyorlar. Bilseler beğenirlerdi. Bu kalın maşa. Teyzem de maşa yaptı. Teyzem de beğenmedi. Memnun olmadı yani. Hemen sonraki gün çözülmüş. Ama ben dedim ki sıcakta yapıp soğukta beklettiniz mi? Hı. Oha kaşım. Ah, burada ne var? Neyse boş verin. Hiç önemli değil. Bu arada ben video çekerken çok geriliyorum biliyor musunuz? Yani bence anlıyorsunuzdur. Normalde böyle değilim. Ama şu an çok gerginim. Çünkü herkes beni izliyormuş gibi hissediyorum. O sırada beni izleyen 100 takipçim. Ne bu var? Fön tarağı. Ben bunu kullanmaya çok korkuyorum çünkü bunun saçlarımı deli gibi kabartacağını düşünüyorum. Haksız mıyım? Haksız mıyım? Bence değilim. Neyse, şimdi aynı zamanda Instagram'a da video çekeceğim. Eğer takip etmiyorsanız oradan da takip edebilirsiniz. Ve başlayalım. Aa, bunun kokusuna ne oldu ya? Çok saçma. Şimdi birkaç saniyeliğine bunu sıcak moda çalıştıracağım, tamam mı? Sadece show için merak ettim. Bakalım. Instagram'da hayır. Çok kötü çıkıyor. Spotify'a giriyorum abla. Ve sadece eğleneceğim bir şeyler yapıyorum. Şu sıralar dinlediğim o müzik. Allah'ım ne oluyor? Hemen bunu açıyorum. Asıl olay ne biliyor musunuz? Şimdi merak ettim artık. Saçım nemli duruyor. Şu başlığı kullandım. Bakın burada da sağa çevirme, sola çevirme var, tamam mı? Ne gerek var? Yani bence tek gereksiz olan şey bu. Hani bu maşa için falan evet çok gerekli. Ve bu kamera sürekli dağılıyor. Olsun. Maşa için çok gerekli de bunun için pek bir gereksinim göremedim. Burada da kilitleme modu falan varmış. Bilmiyordum. Olsun. Ben şimdi bunu nasıl çıkartacağım? Saçımı kırar mı? Neyse boş verin. Hadi bunu deneyelim.
Bu da saçı muhtemelen aynı anda kurutup aynı anda düzleştiriyor. Umarım işe yarar var ya, işe yararsa çok iyi olur. Zaman kaybını engelleriz. Cümle kuramıyorum artık. Şaka mı? Şimdi ne oldu? Yani düzleştirmedi ama tabii kötü de durmuyor da yani bu değil. Ya onlar haklıysa. <laughs> Neyse bakın bulacağım, tamam mı ben? Hemen bir iki TikTok izleyip geliyorum. Bu arada ben Dyson Airstrait almak istiyorum. Çünkü çok güzel. Aşırı hoş duruyor. Ve hızlıca düzleştiriyorlar.
Kullanıyorum. Bu arada 5 dakikada saçlarımı kuruttum. Normalde çok daha fazla zamanımı alıyor. Sonrasında saçlarıma bir saç yağı sürdüm ve saçlarımı şekillendirmeye başlıyorum. Daha önce videolarda gördüğüm gibi saçı gerçekten çok kolay bir şekilde kaldırıyor ve çok tatlı bir dalga yapıyor.
Maşa kullanıyorlar. Kullanmak istemiyorum maşa.
Çok kalıcı olmadığını duymuştum. O yüzden ben 10 saniye orta sıcaklıkta tutup 5 saniye soğumasını bekledikten sonra saçımdan çıkarttım.
Geç. İşe yaramadı.
Selam, sadece 5 dakikanız varsa ve saçlarınızı bu halden bu hale getirmek istiyorsanız bu videoyu izlemelisiniz.
Sadece 5 dakikam var.
İlk başta ıslak saçlarımı tarak başlıkla kurutarak başlıyorum. Özellikle uçlarının iyice kuruduğuna emin olun, yoksa Dyson sarmıyor. Saçımın kat tarafından şekil vermeye başlıyorum. Uçlarına doğru şekil vereceğiz. O yüzden yatay tutmaya devam ederek uçlarına şekil veriyorum.
Maşa kullanıyor yine.
Dyson ters tutmamız
Bu arada ben de Prusya mavisi istiyorum. Tamam, biz gittik gittik. Hiçbir yerde yok. Zaten Dyson'ın kendi sitesinde tükenmiş, her yerde tükenmiş. Çok saçma bir durum. MediaMarkt'ta bulduk ve bu bakır rengini bulduk. Bu da iyidir de Prusya mavisi daha güzeldi. Neyse izleyelim.
önemli çünkü çok daha kalıcı olmasını sağlıyor. Çok vaktimiz olmadığı için sadece uçlarına doğru kıvırma yapmaya devam ediyorum. Hem bakımlı hem inanılmaz.
Saç diplerimizin tamamen kuruduğundan emin oluyoruz. Saçların uçları hafif nemli kalsa da problem değil bizim için. Saçımızı
Bakın fark ettiniz mi? Bir videodaki kadın dedi ki saçınızın uçları özellikle kurusun. Diğeri de dedi ki dipleri kurusun, uçları kalsın. Hanginiz doğru söylüyor? Dyson cevap ver.
Dyson'la yapacaksak Dyson'la kurutacağız. Daha önceden maşa yaptıysak bunu düzeltelim şekilde.
Ya ben size inanmıyorum, hiçbir düzleştirmemiş ki. Neyse bakın ben bununla kurutmaya devam edeceğim, tamam mı? Bunu kurutuyoruz şu anda. Şunu kullanmam dedim ya ben en başta. Bununla da saçımı fönleyeceğim galiba arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi başlayalım.
Yeter bu kadar diye düşünüyorum. Bunu çıkarttım şimdi. Allah'ım ne olur tamam mı? Heh, oldu. Bakın ben pes etmeyeceğim, tamam mı? Saçım hiç olmadı. Bakın öyle güzel oldu zaten. That's okay ama ben bunu düzleştiriciyle de yapıyordum. Pes etmeyeceğim. TikTok'a geri gidiyoruz.
Kontak. Savaşırım senin için. On bak. Karikatür gibi sanki. Lamba. Sensiz hayat her gün bana montak.
Bu şunu kullandı.
Boşlaşımız boşa
Bakın. Başlıyoruz, tamam mı? Hemen şarkımızı açıyoruz ve devam ediyoruz. Benim saçım ne kadar kısalmış ya, onu fark ettim şimdi. Nil Karaibrahimgil. Gidiyoruz abla. Bakın saçımı yaptım, tamam mı? Bence saçım çok okey şu an. Bence ilk kullanım için çok yeterli. Sizce?
Şimdi birazdan anneme göstereceğim. Zaten birazını gördü gibi de. Emin değilim, bir bakacak. Güzel olan ne biliyor musunuz? Şimdi ben normalde saçımı yıkıyorum ve yıkadıktan sonrasında fönleme aşamasına geçiyorum. Bunları hızlı yağlanacak diye yapmıyorum. Çünkü hızlı yağlanıyor. Ama yağlandığını hissetmedim. Emin değilim. Belki de mental olarak buna ihtiyacım vardı ve bunu bilmiyordum. Anne, teşekkür ederim. Neyse şimdi bakın ben odaya geçeceğim. Odaya alacağım sizi ve orada konuşmaya devam edeceğim. Uzun bir süreden sonra karşınızdayım. Ay çok yoruldum. Şimdi düşüncelerimi söylüyorum size. Bence eline ilk defa alan kimse anında yapamaz, tamam mı? Çünkü çözmek uzun zaman alıyor. Yani ben bir sürü video izlemiştim. Ama yine de olmadı. <laughs> Yani oldu da çok çaba sarf ettim. Hiç düşünmediğim başlıkları kullanmamam gerekti. Onları kullanmayacağım diye düşünüyordum ben. Kullandım. Ki bence en başta kullandığım bu hani kurutucu başlık vardı ya. Kurutucu başlık kullanmamalıydım. Direkt bu düzle yavaş yavaş yapmam gerekiyordu. Çünkü zaten daha fazla efor sarf ettim ve daha fazla yoruldum. Bu yüzden yorucu. Maşa yapacaksanız çok mantıklı, çok doğru. Benim saçım kısa olduğu için de olabilir. Bu düzleştirici performans beklediğim gibi değildi. Mesela uzun saçlı olanlar yapmış, güzel olmuş. Saçım kısayken o kadar güzel bir verim aldığımı düşünmüyorum ama benim kullanma şeklimden de olabilir bu. Bunu ikinci defa kullandığımda yine video çekeceğim. Ama kullanım aşamasını değil, yorumlarımı söyleyeceğim. Ha, maşa yaparken eminim güzel olur ama o da olmayabilir. Çünkü saçım kısa. Kısa olduğu için zaten benim saçımdaki, yani saçıma şekil yapınca tutma olasılığı diğerlerine yapılandan çok daha düşük oluyor. Bir de performansı o kadar yüksek olmuyor. Yine de mutluyum çünkü pratik bir alet. Yani benim saçım normalde çok uzun zamanda kuruyordu. Hızlıca kurudu. Ki bunu da bekleme süresini falan dahil etmiyorum. Ben normalde daha uzun süre bekliyorum. Öyle saçımı kurutuyorum. Yine de uzun sürüyor. Saçım kuru olduğu için artık çok kurudu. Beni mağdur etmemek için Dyson alan anneme, onları gazlayan teyzelerime <laughs> teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum. Neyse, öpüyorum. Umarım haftaya görüşürüz.
Bu arada bence alacaksanız Prusya mavisini alın. Bu rengi değil. Yani renk evet önemli değil ama insanın o parayı verip kullandığı şeyin benimsemesi ve sevmesi gerekiyor ya hani. Bu yüzden sevdiğiniz bir rengi alın. Benim zaten gri ile pek bir aram yoktur. Ama mavi çok güzel. Evet, mavi alabilirsiniz. O turkuaz çıktı ya, o turkuaz da sevmedim. Mavisi, Prusya mavisi güzel. Neyse. Sirius mavisi. Sirius mavisi de var galiba. Sirius mu? Emin değilim. Neyse. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Dyson ile ilgili güncelleme vermeye geldim, tamam mı? Şimdi öncelikle dün ben saçımı dedim ya dalgalı yapacağım falan dedim. Dün değil de işte. Dedim yani. Dün de yaptım. Saçım bozuldu. Tutmadı. Ama normal. Çünkü benim saçım kısa olduğu için çok fazla sarmıyor, tamam mı? Yani algılamıyor bence. Annemki uzun ama annemkini iyi sardı. Annemki böyle başta çok güzel duruyordu falan. Sonra bozulmuş. Bence bozulmadı. Kuruntu yapıyor. Ben orada görmedim çünkü. Kendi maşasıyla saçını tekrar maşalamış. Ama ben bugün yılmadım. Birazdan tekrar sizinle yapacağım ve saçımı da kurutmadım. Bilerek kendi haline bıraktım. Dedim ki öyle deneriz, ne olacak ki? Sırf bu ispat için erkenden kalktım. Erkenden dediğim saat şu anda 12.30. Ama erken sayılır benim için. Gün şu anda başlıyor. Ve dün çok güzeldi. Kuzenim nişanlandı. Küçük bilgiler size. <laughs> Şuralara küçük bilgiler bırakıyorum. Her neyse. Normalde kameramı götürecektim. Unuttum. Ben şimdi yine bomboş konuşmaya başlayacağım ve durmayacağım. Ve fark ettiyseniz bugün evimizin farklı bir yerindeyim. Neden? Çünkü ışığı güzel. Yani bence öyle. Ve rahat. Bir de annem falan yok. Ses de yok. Öyle yani. Bir yarım saat 40 dakikaya tekrar görüşürüz. Saat şimdi 1'i geçiyor, tamam mı? 1.40 falan. Saçım kendiliğinden biraz kurudu. Çok az. Önce düzleştirici tarayla yine. Ay sesim çok kötü. Hastalanıyorum yine. Düzleştirmeye çalışacağım. Sonrasında göstereceğim. Yatağımda olduğu için beni biraz göremeyeceksiniz. Bakın normalde benim saçım çok zor yapılıyor, tamam mı? Saat 1.40 küsürdü, size açtım. Dedim ki hani saçımı yapacağım. Sadece şu tarağı kullandım.
Sonrasında bakın saate şimdi. Odaklamıyor musun sen? Bir de benim kabarıklığını falan da aldı. Şimdi dalgalaştıracağım. Dalgalaştıracağım ne ya? Her neyse. Dalgalı yapacağım. Bir de öyle bakalım. O daha uzun sürer diye düşünüyorum ama sadece üstün körü yapacağım. Hani düzgün dursun diye. Bakalım ne kadar sürecek. Ve çok yorgun duruyorum. Neyse her neyse. Boş verin. Bitti. Saat 2:18 falan. Şöyle duruyor. Şöyle diyebilirim. Ben dünkü yaptığımdansa bugünkü yaptığımı tercih ederim. Çünkü daha etkili olduğunu düşünüyorum. Şunu söyleyeceğim. Ben mesela bunu kullandım ya. Saçımı yapıyorum. Saçımı yaparken sağ tarafında da sol tarafında da böyle kullanıyorum. Böyle kullanmak çok daha mantıklı geliyor. Ama eğer benim gibi saçınız kısaysa bu tarafı diyelim ki böyle yaptınız ya, ters çevirip konumunu alt taraflarını böyle yapın. Bu tarafı böyle yaptığınızda ters çevirip konumu yine alt tarafı şöyle yapın. Çok daha etkisini göreceksiniz. Eğer saçınızı düzleştirmek istiyorsanız, fön istiyorsanız bu başlığı kullanın ve böyle sağ sol yapıyor ya, bunu düzde kullanın, daha fazla etkisini göreceksiniz. Kesinlikle. Ve sonra gelip bana teşekkür edersiniz. Mükemmeliyetçiyseniz yani yapmayın çünkü bence tutmayacak. Yani benim saçım ince, kısa ve çok. Bu üçlü bir araya geldiğinde zaten tutma olasılığı çok düşüyor. Anneminkini tutuyordu mesela ama annem yine de mükemmeliyetçi olduğu için hemen maşayla yaptı. Saçınıza eğer dümdüz bir şey yapmak istiyorsanız gidip Dyson Airstrait'i alın. Bence çok daha mantıklı eğer düz kullanmayı seviyorsanız. Düz kullanmayı sevmiyorsanız, arada ben dalgalı doğal seviyorum diyorsanız gidin Dyson Airwrap'i alın. Ve bence yani daha sağlıklı görünüm elde edebiliyorsunuz. Bir de ben mesela saçımı yağlandırmayı seviyorum, tamam mı? 5 güne bir saçımı yıkıyorum. Böyle olunca daha mantıklı oluyor. Bir de bazen şey oluyorsun ya, hani tamam yağlandırmayayım bu hafta falan dediğin oluyor. Ama bu saç üşengeçliğini de elinden alıyor ve hemencecik hallediyor. Bu yüzden bunu kullanın. Ben beğendim yani. İlkinde başarısız olmasının nedeni çok kabarması falandı. Şimdi hem temiz saça hem de düzgün olduğu için daha mantıklı oldu. Bir de ben geçen yaptığımda, ilk yaptığımda düzleştirdim falan ya. Orada düz göründü ama ben dışarı çıktığımda çok kabardı saçım ve diplerim kurumamıştı. Ama şimdi diplerim kurudu ve şarjım bitiyor galiba. Umarım kapanmazsınız.
Onun dışında diyebileceğim hiçbir şey yok. Yani çok pratik, çok doğal ve hoş duruyor. Benim saçım uzunken maşayı daha güzel tutuyordu ama kısa saçlıyken maşanın tutma olasılığı daha düşük. İnce telliyse de çok düşük oluyor. Ama güzel, rahat ve hani böyle kafan hafif hissediyorsun. Bence bundan dolayısıyla alınabilir. Öneriyorum. Reklam değil abi. Dyson beni nereden bilecek de reklam işbirliği olacak yani. Saçmalamayın. Onun dışında diyebileceğim hiçbir şey yok. Daha iyi hissediyorum kendimi. Ben Dyson Airstrait almayı çok isterdim. Olsun. Bu daha güzel. Bunu alın. Şaka yaptım. Eğer düz istiyorsanız kesinlikle gidip onu alın. Bunun dışında diyebileceğim hiçbir şey yok. Ve evet, bu video şu anda tam olarak burada bitti. Size önerim kesinlikle dediğim gibi bu. Düz istiyorsanız onu alın. Dalgalı ve doğal kullanmak istiyorsanız da bunu alın. Çok daha mantıklı ve Prusya mavisini hala öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi öpüyorum. Yorumlarda buluşabiliriz. Artık yorum atın ve Instagram'dan falan da takip ederseniz gerçekten çok sevineceğim. Hala kalktığım gibi olmam dışında hiçbir problem yok. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Pazar günlerini böyle değerlendirmeyi seviyoruz diyelim. Sizi çok çok öptüm. Umarım haftaya görüşürüz.